Bu soruya bakalım. Mesela 5. soruda sayı doğrusu verilmiş. Yerine hangisi gelemez? Şimdi bu konuda na, ne, neydi durum? Şurada mesela 0'dı. Bu taraf artıydı. Bu taraf eksiydi. Tabii eksi 1, eksi 2, eksi 99, eksi 200, işte eksi 900, gibi gibi gidiyor değil mi öyle? Bu tarafa doğru gidildikçe azalıyordu ama tabii bu mesela ne oluyordu? 901, 902, 903 şeklinde gidiyordu eksi tarafa. Bu da aynı şekilde bu tarafa işte artı 900, artı 901, 902 diye gidiyor. Şıkları tek tek bakarsınız. Gelemeyecek olanı işaretleriz. Evet bakalım kimler ne cevap vermiş bakalım. Evet genelde herkes aynı şeyi söylemiş. Hocam şimdi yukarıda verilen sayı doğrusuna göre üçgen yerini aşağıdakiler hangisi gelemez diyor. X63'de X 63 ile X 143 arasında olması gerek. Hocam A şıkkı 143'ü ben tahmin sunuyorum. Evet neden? Çünkü 143 bu tarafta olmalı. 133'ün biraz daha solunda olması lazım değil mi? Evet e hocam. Eksi 100 gelir. İkisinin arasında. Eksi 64 gelebilir. Eksi 69 gelebilir. A diyenler doğru demiş oldu. Biraz daha detaylı soru bakalım. Bak şu 8'e bakabiliriz. En büyük negatif tam sayı ile iki basamaklı rakamları farklı bu önemli. En küçük negatif tam sayı arasında kaç tane tam sayı vardır? En büyük negatif tam sayı yazıyorsun. Daha sonra iki basamaklı rakamları farklı en küçük negatif tam sayı yazıyorsun. Arada kaç tane sayı var? Bunu hesaplayacağız. Cevaplar geliyor. D diyen var. C diyen var. D diyen var. Ne diyorsun İrem? Hocam e, en büyük negatif tam sayı eksi bir değil mi? Evet. İki basamaklı rakamları farklı en küçük negatif tam sayı. Hocam e, en küçük Rakamları farklı olmasa 99 olur, 98 oluyor. Evet, doğru. Arasında. 96 mı hocam? 96 olur değil mi? Birden 98'e kadar 98 tane var. Kendileri yok ikisi. İki tanesi yoksa 96 tanesi vardır. Var mı anlamayan? Genelde de demişler. Hangi soruya bakalım? İlerleyelim bir. Evet mutlak değeri şöyle söyleyelim. Mutlak değerler neydi? Bakın şurada kilit bir bilgi var. Bir A sayısının mutlak değeri şu şekilde gösterilir. Bakın mutlak değerde sıfır olan uzaklıktır. Yani uzaklık bu tarafta da olsa bu tarafta da olsa eşit uzunlukta olduğu için aynıdır. Onun için şu eksi 2'nin mutlak değeriyle artı 2'nin mutlak değeri eşittir. Neden? Çünkü ikisinin sayı doğrusu üzerinde sıfır olan uzaklıkları eşittir. Tamam mı? Mutlak değerin tanımı bu şekilde. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soruya bakalım. A yerine yazılabilecek kaç tam sayı vardır? Hep B diyenler var, A diyen var, B diyen var. Evet Evren ne diyorsun? Ee, hocam dürüst olayım. Hı. Bu soru kolaydı. Hocam şimdi mutlak değeri 19 olan sadece 2 tane sayı var. Evet. Eksi 19 ile 19. Artı 19. Evet. Çünkü mutlak değer dışı 19 olmuş. Bu artı da olabilir, eksi de olabilir değil mi? Püf nokta burası. Yani 2 tane oluyor. Bir artılısı, bir eksi Başka da olmaz değil mi? Evet hocam. Tamamdır. Bir sonraki soruya geçelim. Yapmak isteyenler bakarız. Kilit bilgiye bakın. Sayı doğrusunda bir tam sayı sağındaki tam sayıdan küçük solundaki tam sayıdan büyüktür. Evet. Değil mi? Sağ gidildikçe eksi oluyor. Yani azalıyor. Şu sağ taraf. Sol taraf. E sol tarafa gidildikçe artar. Onu demek istemiş yani burada. Mesela bakın. Sıralamalara. Eksi 2, eksi 3'den. 0, eksi 1'den. 2, 1'den. Eksi bir, eksi 2'den büyük. Negatif tam sayılarda sayının mutlak değeri büyüdükçe değeri küçüyoruz değil mi? Bunu biliyorsunuz ama yine de tekrar edelim. O zaman şöyle bir ikinci soruya bakalım. İkinci soruyu yapalım. A diyenler var, D diyenler var. Evet, nasıl yapıyoruz? Hocam ben söyleyebilirim. Hocam ben yapabilir miyim? Evet. Nasıl yaptın? Ee, hocam, e, hocam ilk önce karşılaştırdım. E, hocam A'da eksi 3 derece mutlak değeri. Eksi 3'e çıktın hocam. 3 eder. Ve artı 2'den büyüktür hocam. Bu doğru. E, hocam 3'ün artı 3'ün mutlak değeri 3'tür. Ve eksi 2'nin de mutlak değeri 2 olduğu için o da büyüktür. O da doğru. Şimdi hocam eksi beş yüzden mutlak değerinde hocam eksi beşin de beş çıkar. Oradan beş çıkar. Sıram beş dörtten büyük. Ama hocam hocam e yanlış. Hocam yanlış de hocam. Evet. Çünkü eksi iki iki diye çıkar. sıfırdan küçük değil. İki sıfırdan büyüktür hocam. Evet. Tamam. Başka soruya bakalım. Tam sayılarda sıralama yapılırken mutlak değerli ifadeleri mutlak değer dışına çıkartarak sağlamak. Önce dışarı çıkarsın sonra sıralamasını yaparsın. Evet, 10. soruya bir bakalım. diyen, B diyen. 10. soru yapıyoruz. Ben bir şey yapayım mı? Evet. A büyüktür 5 olduğuna göre A'nın alabileceği tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Öğretmenim e, olamaz. Eksi e 10 normal olarak 15'ten büyük olur. Bu yüzden A elendi hı hı. öğretmenim. B'ye geldiğimizde 8 normalde büyük olduğu için B'de hı hı. A, B de elendi. Evet. B'ye geldiğimizde 6 normal bir şekilde 5'ten büyük olduğu için C değerlendi. Fakat de normal bir şekilde yazıldığında da 5'ten büyük olmadığı için D şıkkı. Evet. Ne yapıyoruz burada? Eksilikleri görmüyoruz. Eksilikleri görmüyoruz burada. 15'ten büyük. Evet. A gördüğün yer için. 6 5'ten büyük. Evet. 8 5'ten büyük. Evet. Ama 4 5'ten büyük değil. Olmayacak olan bu. Evet. D diyenler zaten genelde D dediniz. Aferin. D diyenler doğru demiş oldu. Evet geçelim. Biraz farklı sorular bakalım. Evet, biraz detay soru bakalım. Mesela üçüncü soru gibi. Biraz uğraşalım, değil mi? Evet çatlar geldi mi? Hadi Hadi, hadi. Yedim. hadi yedim. Yedim. Zor mu? Şey Evet. Şimdi. Bu <laughs> Herkes gibi <laughs> yapıyor mantıklı yaptım. Şimdi arkada kem bir konmasıyla Bak Onu ele alacağım. Dedi eksi eksi 10'un yaptı. eksi 10, eksi 10'un eksi 10'un eksi eksi 10'un eksi 10'un eksi Fakat eksi 10'un eksi 10'un eksi 10'un eksi 10'un eksi 10'un eksi 10'un en büyük eksi 10'un eksi 10'un eksi 10'un eksi 10'un eksi de eksi 10'un eksi 10'un eksi eksi 10'un eksi 10'un eksi 10'un eksi 10'un eksi 10'un eksi 10'un eksi ama ne? Ne bu? Ne bilginç. Sonra tamam. <laughs> <own and> ne <studio> Ama <laughs> ne oldu? Yani bir bir şey Bir de bir. Ama ne oldu? O zaman şu işte. Yedi. O zaman işte. Ama bak hızlı olacak <laughs> evet. evet. Ama işte mutlak. Her olamıyor ya. Tamam. Şey çıkaracağım da Nasıl? Gözlük evet. Tamamdır, Burada gözlük kalıcı olan mutlaka değil yani. O hocam ben yaptığımı söyleyebilir miyim? E, hocam ben şimdi eee... İntimidasyon değiştirdim. Hocam eee... Burada yok. bir baktım. Anladın gözlük mi gözlüğünün? Öyle anlayamadım Gözlük kalıcı

20, 30'dan 3 olmaz. Baş olmaz. Değer harbiliyorum. Ayrıca zaman 10 var. Yalnızca azıcık altıya geçiyorlar. Başkaları zaman. Bu sayede ne bakıyoruz diye 20, 30. 20, 25. 60, 10. 30, 20. 40. Ayarlayalım. O Şu büyük bir kullanacak olursak bu olmuyor. Değişik. Işte, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10 Sadece 6'ya bölünmesi. 6'dan 2'ye bölünmüyorlar. Bu şekilde ilete